Arkadaşlar tüm videodaki kom arkadaşlar tüm videodaki komik şeylerimi göstereceğim. Ee, önce buradan. Bakın. Bu ne lan? Oğlum bu ne?
Arkadaşlar yarın sizle ya, ya bugün ya da ya
Bu ne oğlum? Lan bu ne? <laughs>
Arkadaşlar.
Ne diyor bu? Lan bu ne?
Arka
Lan bu ne oğlum?
arka
Hep bu ne lan oğlum? Bu ne? Oğlum bu ne ya? Ne oğlum? Lan bir videom yüklenemedi. Şey yirmi yedi Ekim on dakika kaldı diyor ya. Şarjım şu anda oluyor. Hı. O gidelim uzaklara. Gidelim uzaklara.
Evet arkadaşlar.
La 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 la. Arkadaşlar ben size o videoyu göstermiştim zaten. Bakın.
Arkadaşlar ben videom Evet arkadaşlar.
yirmi bir dakika otuz bir. Evet.
Şurasını kapatalım. Annem daha yüklenmesine çok vardı.
<coughs> Gülmekten <coughs> gülmekten gebereceğim lan.
Annem var.
<coughs> Gülmekten gebereceğim. Gülmekten gebereceğim, gebereceğim. Gülmekten gebereceğim. Bu ne?
Yakınlaştırma yok mu? Var. E, yakınlaştırsana. Yakınlaştırmaya bak. Kan azıcık daha yakınlaştır.
Oğlum kuş, lan kuş uçuyor. Bir daha, bir daha.
Yakınlaştırmaya bak. Kan azıcık daha yakınlaştır.
Kuş uçuyor oğlum.
Arkadaşlar kuşu gördünüz mü? Şurada kuş var. <laughs> Burada da bir komiklik varmış ya. Başka komiklik yok mu? Bu ne?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli üç, elli dört, elli beş, elli dört, altmış beş, altmış altı, kırk yedi, bir, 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 iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, kırk altı, kırk yedi, otuz, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, elli dokuz, altmış.
Oğlum yüzü kadar gider. Lan oldu onu az önce. Arkadaşlar böyle diyorum bak. Ben böyle ben videoyu sileceğim arkadaşlar ya. Ben bu videoyu sileceğim. Abi bu ne oğlum? Bu ne? Eskiden ha, bu benim yüzüm. He, bu benim yüzüm.
Elimdeki şey.
Ne diyorum? Ben oğlum ne yapayım göstericisini oğlum. Evimi tanıtıyorum. E sokuyorum evet. Ya kırılmaz parmak. Bu kadar mıydı? Tamam şunu izleyelim. Next. Heh. Ezgi kardeşim alıyor. Lan ne yapayım oğlum? Lan ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ben ne yaparım? Allah parmağım kaldı ha. Çikolata süt içiyorum. Ben, lan ne oldu az önce? <laughs> Diye ses çıktı. <laughs> Lan arkadaşlar hiçbir ses çıkarmayın bak bakın. Bakın bakın arkadaşlar. Hiç ses. Hayatta hiç ses çıkarmayın. Bakın.
Arkadaşlar seslerinizi öyle bütün açın ki. Dünya düşün dünya. Diye ses çıkacak bakın. Çıktı vallahi. Ama benim videolarımda ne komik şeyler var ya. Bu ne oğlum? Ama çocuk iki bin yirmi. Lan bu ne? <laughs> Demişim. Ha bu benim. Lan bu ne ya? Lan bu ne? Ha ehe ehe ehe. Öksürüyorum sanki. Ehe ehe. Tövbe estağfurullah. Lan lan lan.
Evet
Arkadaşlar burada çok iyi bir şey olacak.
Allah, arkadaşım gelirse vallahi çok iyi olur. Ben şu parayı alayım da. Ben elimde para. Apar elimde para var, nasıl oldu böyle? Heh, geleyim. Kardeşim. Oğlum bir tane şişe kapşon alayım bari ya. Parası bir T L. Oğlum bir T L işte. Al. Tamam dur, kasa atayım. Yukarı at böyle, yukarı gitsin. Ah lan kafama para düştü. Oo yukarıda paralar mı var kanka? Evet. What? What? What the hell? Ben nasıl düştüm?
What the hell? O neydi lan? Arkadaşlar bakın bakın.
Bir şey kapşon alayım bari ya. Parası bir T L. Oğlum bir T L işte. Al. Tamam dur, kasa atayım. Yukarı at böyle, yukarı gitsin. Ah lan kafama para düştü. Oo yukarıda paralar mı var kanka? Evet. What? What? What the hell? Ben nasıl düştüm?
What the hell?
Evet arkadaşlar. Şimdi biz bunu yapacaktık. Pumpkin de diyoruz.
Allah.
üç, iki,